Aşağı yukarı bir yıldır.
Seçimlere bir yıldan daha az bir zaman kaldı. Cumhurbaşkanlığı seçimi yaklaşırken Millet İttifakı'nın adayının kim olacağı merak konusu, partiler ise seçim hazırlığına başladı.
Şimdi bu eğitimleri biz tabana yayıyoruz. Mahalle temsilcilerimizi, köy temsilcilerimizi oluşturduk.
Türkiye iki bin yirmi üç seçimlerine hızla ilerlerken siyaset gündeminin öne çıkan başlıklarından biri de seçim güvenliği oldu. İYİ Parti Bolu İl Başkanı Ahmet Örnekbaş, teşkilatlarıyla seçim işleri ve seçim güvenliği konularında çalışmalarını hızlandırdı. Ahmet Örnekbaş Genel Merkez ile koordineli bir şekilde sandık güvenliğini sağlayacak örgütlenme ve eğitim çalışmalarını gerçekleştirdiklerini anlattı.
Olabilecek bir erken seçimde seçimlerdeki güvenliğin nasıl olacağıyla ilgili genel merkezimizde çalışmalara başlandı. Bolu ilinden de bu konuda ilgili arkadaşlarımız gittiler, eğitim aldılar. Şimdi bu eğitimleri biz tabana yayıyoruz. Mahalle temsilcilerimizi, köy temsilcilerimizi oluşturduk. Ee, sandık atamalarını yaptık büyük oranda. Çok az kaldı. Yani boş sandığımız kalmadı. Ee, kendi bir simülasyonumuz var, programımız var. O program çerçevesinde biz sandık atamalarımızı, işte mahalle, köy temsilcilerini, bina temsilcilerini, yani de okul binası, okul binası temsilcilerini atadık. Eksiklerimizi de hızla tamamlıyoruz.
Örnekbaş, kendi teşkilatlarının seçim güvenliği konusunda eğitim aldıklarının da altını çizdi.
Bu manada eğitimlerimize devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde kadınlara bu konuda eğitim verildi. Daha sonra tek tek mahalle mahalle, ilçe ilçe, ilk önce ilçe, ilçe başkanları, ilçe yöneticileri bu eğitimleri aldılar. Şimdi daha da geliştirmek istiyoruz. Yani süreç hızla devam edecek. O konuda bizim bir eksiğimiz yok.
Hangi siyasi parti olursa olsun sandığa giren oyların sandıkça tasnif edilip partilere dağıtılmasının önemine de vurgu yapan Örnekbaş, hiçbir sandık boş kalmayacak dedi.
Bu sadece İYİ Parti'nin aldığı oyların e, değerlendirilmesi anlamında söylemiyorum. Hangi siyasi parti olursa olsun sandığa giren oyların sağlıklıca tasnif edilip partilere göre dağıtılması bizim için önemli. Demokrasiye inanıyorsak bu. Yani sonuç olarak Bolu halkına şunu söyleyeyim. Hiçbir sandık boş kalmayacak. O konuda endişe duymasınlar. Sadece vatandaşlarına beklediğim şu, vakti zamanı gelince, yani seçim günü gelince vatandaşlık görevini yapıp bir zahmet sandığın başına gidip oylarını hür iradeleriyle yansıtmalarını istiyoruz.